Rahmetli babamın arabası.
Baban Allah rahmet eylesin abi inşallah.
Sağ ol kardeşcağızım, Allah razı olsun. Enerji motor, klima,
Tamam. Tamam.
hava yastığı, merkezi kilit, otomatik cam mevcuttur aracımızda.
Tamam. Tamam abi.
Aracımızda değişen yok.
Tamam abi. Burası da şöyle öyle mi abi?
Evet, orası kırılmış. Yenisini bulamadık.
Evet.
Rahmetli yapıştırdı orayı.
Bu dededen bize hatıra artık.
Evet.
Doğru mu abi?
Hep onun eserleri.
Çok teşekkür ettik. Ana Allah razı olsun.
Güle güle, <laughs> güle güle bin oğlum.
Paramızın hayrını gör.
İnşallah hepimize.
Bereketini gör inşallah.
Sen kazasız bin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Cuvam geçer, 70 geçeyim ben.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Cuma.
Rahmetli babamla aracın lastiklerini yeni almıştık.
Heh.
Baba dedim, benim arabanın da lastikleri eski dedim. Rahmetli benim borcumu bitiren de ondan sonra sana alıveren demişti.
Anasına da sordu.
Evet, gönlünü aldık.
Gönlünü de aldık. Her tarafında gönlü var. Doğru mu abi?
Evet, gönüllü gönüllü.
Abi.
Alan satan hayrını görsün.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun abi.
Bir çuval demir verdik, altın olsun inşallah.
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Abdullah. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. 2 gün önce biz bir gönderi atmıştık. Bakın şöyle. Sosyal medya hesaplarımızdan arkadaşlar klimalı, kasası düzgün Renault Europa arıyorum diye bir gönderi atmıştık. Biliyorsunuz Europa'ları seviyoruz. Europa çok aldık sattık. Sevdiğimiz, bildiğimiz araç. Koşturmayı sevdiğimiz araç. Derken bize bir sürü Europa geldi. 300 binde Europa geldi. Fiyatı yüksek Europa geldi. Bunlar tabi olası şeyler. Klimasız Europa geldi. Sefa Akyol diye bir dostum kardeşim var. Dostum dedi bizim bir dedemizin arabası var. Bunu sana verelim sen düşünür müsün falan filan. Olur ortağım bakalım dedim ben de. Sefa kardeşim de Antalya'da. Babası da bizim atamız yerinedir. Çok severiz, sayarız, hürmetle kusur etmeyiz. Abi biz böyle böyle sende bir Europa varmış bakalım edelim. Şimdi Abdullah abi arayalım. Abi biz geliyoruz diyelim. Arabaya bakmaya sizle beraber gidelim. Arabayı ben bir kere gördüm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle yarım saat dükkana durdurmadı bir öyle gördük.
Efendim Sıddık.
Abdullah abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abim.
Nasılsın abi, ne var ne yok?
Elhamdülillah abim, seni sormalı.
Ben de iyiyim abi Allah'a şükür. Abi sende Europa varmış Abdullah abi.
Var abim. 1.4 RL.
Klimalı mı?
Klimalı.
Of çok severiz abi biz onlara dayanamayız Abdullah abi.
Hay maşallah, dayanamıyorsan verelim.
<laughs> Abi müsait misin, bakmaya gelelim mi arabaya?
Buyur buyur gel, ben evin önüne geldim şimdi.
Tamam abi ben de geliyorum abi.
Konum attım abim ben sana.
Tamam abi saçları yap. Seni video çekeceğiz Abdullah abi.
He? Ya etme ya, utanırım ben.
Yok mümkün değil, nasıl utanırsın, atamızsın sen bizim, olur mu?
<laughs> Vallahi. Vallahi. <laughs> İyi hadi görüşürüz abi.
Abi geliyorum, görüşürüz. Şimdi gidelim bakalım beraber Europa'ya bir inceleyelim bakalım. Nasipse olur, nasipse olmaz. Biz koşturmakla mükellefiz, çalışmakla mükellefiz. Allah Teala ama 3 verir ama 5 verir, bu Allah Teala'nın takdiri. Hadi bakalım başlıyoruz. Biliyorsunuz 2020 Egea'mız var. Şöyle gösterelim. Frenlerimiz de yapıldı bu arada arkadaşlar. Hemen şunları atıyoruz. Saz gibi frenlerimiz. Bismillah diyoruz, yola çıkıyoruz.
Hatasız mısın be? Gene. Gene benzin yok. Gene. Anılcıma bak. Araba sıfır diyerekten her tarafı bantlamış dolamış. Anıl da seviyor vallahi etiket ha. Şunları da sökelim abi. Hemen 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 hemen. Abdullah abi bekletmeyelim abi. Haydi bakalım gidiyoruz. Bu arada frenlerimiz de ok gibi oldu ha. Aracımıza da çok fazla soran var. Hadi bakalım gidiyoruz. Aklınızda olsun, yeni fren yaptırdığınızda, baltaları yeni değiştirdiğinizde ilk 200 kilometre boyunca arkadaşlar ani fren yapmıyorsunuz. Bu bütün baltaların kitapçıklarında yazıyor arkadaşlar. Arabamızın yanına geldik. Evet. Arabamız şöyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Europa'mız burada. Abdullah abim.
Hoş geldin Sıddık kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin Sıddık abi.
Kardeşim.
Nasılsın abi?
Hayırlı işler. Ne ettiniz abi?
Merhaba.
Allah'a şükür abim. Aracımız 97 model.
Europa.
1.4 RL Europa. Enerji motor.
Tamam.
Klima.
Tamam.
Hava yastığı.
Tamam.
Merkezi kilit, otomatik cam mevcuttur aracımızda.
Tamam abi.
Aracımızda değişen yok.
Tamam abi.
Ufak tefek boya yanıkları.
Tamam. Bu araba kimin abi?
Rahmetli babamın arabası.
Babanın, Allah rahmet eylesin abi inşallah.
Sağ ol kardeş yazım, Allah razı olsun.
Evet abi. Kaç yıldır babada bu araba abi?
Bu araba 4 yıldır babamda.
Tamam. Baba bunu aktif kullanıyor muydu abi?
Aktif kullanıyordu abi.
Maşallah. Hadi bakalım abi.
Aracımıza bak.
Lastiklerimiz?
Lastiklerimizi rahmetli yeni takmıştı ayağına.
Evet abi.
Lastiklerimiz bunlar. Lastiklerimiz yeni.
Yeni. Vize biz ne durumda Abdullah abi biliyor musun?
Vizesi 11 ay var abim.
Tamam. Bir senemiz var daha. Evet. Abdullah abi alabel olmuş.
Buraları rahmetli babam sprey boyayla kendisi boyamış.
<laughs> Tamam.
Sonra gitmiş sanayiye sildirmeye.
Tamam.
<laughs> Alabela.
O da usta da azıcık şey etmiş.
<laughs>
İçine sıçmış gibi olmuş öyle mi? Oo, dedemiz sis farı taktırmış mı?
Severdi antin kuntin işleri böyle.
Aksesuar sever mi dede de?
Severdi, rahmetli severdi.
Vallahi dede de bizim cemaatten o zaman abi.
<laughs> Bizim cemaatten.
Biz de severiz. <laughs> Biz de severiz.
<laughs> Nur içinde yatsın, severdi böyle işleri.
Allah gani gani rahmet eylesin. Ana! Burası?
Burada öyle rahmetlinin eserleri bunlar. Sprey boya.
Boyamış he.
<laughs> Boyamış.
Rengi de tutturamamış.
<laughs>
Olur abi. <laughs> Olur abi, ne edeceksin? Biz boyasak biz tutturmayız. Araba şöyle dışarıdan bakıldığında Abdullah abi kasa düzgün gibi abi.
Değişen yok kardeşim.
Değişen yok. Boya garibiyiz. Doğru mu abi?
Boya garibi, evet.
Bak kapılar falan güzel. Aa, döşemelerimiz de güzel Abdullah abi.
Güzel değil mi?
Kılıfları dede mi yaptırdı abi?
Dede, o da onun işi.
O da onun işi.
He, rahmetli.
Kılıfların altında ne var bilmiyoruz ama değil mi?
Tabii ki.
Orasını Allah bilir.
Tabii ki.
<laughs> Tavanımız güzel Abdullah abi.
Evet. İç dizaynı iyi. Birkaç yerinde böyle kusurları vardı.
Evet abi.
Mesela ön torpidoya bak.
Ana.
Orada çatlağı var.
Bakalım abi.
Onu da bizimki yapıştırmış kendisi.
Orayı da çek sıktım.
Burası da şöyle, öyle mi abi?
Evet. Orası kırılmış. Yenisini bulamadık.
Evet.
Rahmetli yapıştırdı orayı.
Bu dededen bize hatıra artık.
Evet.
Doğru mu abi?
Hep onun eserleri.
Şurası da az öyle.
Evet. Kırık var orada da.
Bunlar zaten kronik abi. Benim daha önce kaldığım Europa'da da şu alt çatlamıştı. Diz vurmuşlar falan filan.
Evet.
O çatlamıştı. Ben de bulamadım bunun parçasını abi.
Biz de bulamadık.
Vallahi ben de bulamadım abi.
Hani yenisini bulup takalık diyorduk.
Evet.
Bulamadık.
Arabamız klimalı. Klima aktif mi Abdullah abi?
Klima aktif değil kardeşim. Gazı eksik.
Tamam.
Kompresörü çalışır vaziyette.
Tamam.
Ama borularını da tabii kontrol etmek gerekiyor.
Tamam.
Gaz borularını.
Başka abi neyimiz var?
Silgecimiz eksik.
Ha.
Yenisi bagajda.
Anam vallahi sigeç de yok.
<laughs> Bagajda yenisi.
<laughs> Tamam abi.
Gel göstereyim sana bagajda yenisini.
Bakalım abi. Bak döşemeler falan güzel abi. Bagajımız şöyle.
Evet. Silgecimizin eskisi.
Tamam.
Silgecimizin yenileri.
Tamam.
Kitapçığı.
Oo, dede böyle şeyleri sever he.
Evet, rahmetli arabada titizdi böyle.
Bakalım abi. Evet. Kitapçığımız. Tamam abi. Bir de altına bakalım Abdullah abi.
Bak kardeşim.
Europa kullananlar herkes bu altına bakar abi. Buradan çürümeye başlar bu arabalar abi. Arabamızın altı da güzel abi.
Buradaki etiketini de çekebilirsin.
Tamam, etiketimiz de duruyor abi.
Evet.
Kirikolarımız yerlerine duruyor.
Kirkosu.
Çoğunda bunlar kopar abi.
Bijon anahtarı.
Anahtarların yerlere duruyor abi.
Evet.
Sürelim Abdullah abi.
Sürelim kardeşim.
Bir tur atalım.
Araba yaşına göre böyle.
Tamam.
Sıttığım.
Bir piyasa yapalım bakalım Abdullah abi.
Yapalım inşallah.
Hadi gidelim.
Buyur kardeşim.
Sağ ol abi. Arabada tüp de yok, doğru mu?
Yok.
Dede tüpsüz biniyor ya.
Tüpsüz bin dedim.
Dede erkekmiş ya. Ha?
Vallahi. Vallahi dedim, tüpü müpü boş verdim. Vize de iyi oldu ama sıttık biliyor musun?
Evet. Hiç uğraşmadın.
Tüpsüz hiç uğraşmadım. Benzinli olunca girdik çıktık.
Pioneer teybimiz var.
Evet, ona hiç dikkat etmedik bak.
Pioneer teyp artı 10.000 lira.
<laughs>
Airbag çalışıyor mudur Abdullah abla?
Çalışıyordur abim hiç.
Deneyelim mi?
Hiç ya dayanamıyorum.
<laughs> Ya bir duvara çarpalım mı?
<laughs>
<laughs>
Yapıştır.
Bu araba direkt benzinli olduğu için de giderdi abi. Motor da sağlıklıdır yani.
Gidiyor gidiyor. Bu 60 beygirliklerden değil, bu 80 beygirliklerden bu.
Öyle mi?
Tabii.
Hmm.
Bundan bir 60 beygir varmış, 80 beygir varmış. Ben de bilmiyordum da sonra sonra öğrendim ya.
Mal bizim olunca, satacak olunca sonra sonra öğreniliyor, doğru mu?
Vallahi öyle ya. Rahmetlinin ayağını yerden kesti dedik.
Evet abi.
Şunun klimasını bir gaz bastıralım dedim sıttık.
Evet abi.
Onun gazı burada bulunmuyor dediler. E lan nasıl dedim, gaz gazdır dedim. Olmaz bunun gazı dediler. O yüzden çalışmıyor. Aslında klima da aktif yani.
Düdük nerede? Ha şurada.
<laughs>
Unutmuşum bak. Ben de belki satmaysam 7-8 tane Europa sattım abi de düdüğü yerini unutmuşuz abi. Merkezi kilidimiz var. Bak bunlar da kroniktir abi.
Var var.
Bu tuşlar yerinden çıkar oynar abi. Al sana tuşları. Bunların tuşların dişleri, tırnakları şey hafif hemen kırılıveriyor.
Evet. Hassas yani.
Evet. Direksiyonumuzda yamukluk var Abdullah abi. Bir rota ayarı yapılacak. Görüyorum zaten.
Vardır vardır.
Bunlar olacak. Göğsümüz güzel.
Vardır.
Arabanın baskı baltası güzel. Ama böyle tam basıyor, tam gitmiyor. Bir şey kesiyor gibi arabayı. O da gaz kelebeği ayarından olabilir abi.
Öyle mi?
Evet. Bakalım ışık yanıyor mu? Gördün mü? Işık da yanıyor.
Işık da yanıyor.
Tamam. Harita lambamız da yanıyor. Burada bir şeyler var abi.
Şey, merkezi kilittir o.
Merkeze gitmiyor.
Ee?
Bunlar normal abi.
Kaç tane? 203.000
Abi kilometremiz 203.760'da. Çok güzel.
760, evet. Orijinal kilometresi.
Kilometre star.
Evet.
Araba 1.6'ya göre 1.4 olduğu için bir tık düşük gücü aslında.
Tabi. İlla ki fark var yani.
İlla ki var abi. Ama bastım mı da gidecek bir araba. Bak böyle bir şey kesiyor. Hissediyor musun abi?
Hafif bir silkeleme geldi.
Bir şey kesiyor. O da gaz kelebeğinden olabilir abi.
Gaz kelebeğinden olabilir, bujilerinden olabilir.
Olabilir abi. Saat maat doğru ha Abdullah abi.
Ciddi mi diyorsun? Ben hiç dikkat etmedim ona.
14.50 saat.
<laughs>
Vallahi 14.50 lan abi saat. Saat doğru. Vallahi maşallah abi.
Hani müzik?
Şöyle iyi be Abdullah abi.
Maşallah iyi değil mi?
Maşallah maşallah. Dede rahmetli dede iyi araba bulmuş yani.
Bunu Burdur'dan aldık biz.
Öyle mi?
Tabii. Yaşlı bir amcadan almıştık o zaman da.
Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Çakmaklığımız falan duruyor. Telefon koyacak yerlerimiz falan da güzel abi. Buyur abi.
Yaşına göre.
Bir kusurumuz göğsün çatlakları var. Bunun dışında bir kusur yok abi.
Evet.
Yani bu arabanın kliması çalıştırılabilir. İşte o bujiler, teklemeler bunlar halledilebilir. Bunlar ufak tefek şeyler abi. Ama sanayi de eskisi gibi değil. Bildiğin gibi değil.
Yoruyorlar mı? <laughs>
Artık sanayi pahalandı Abdullah abi. Eskiden girdin miydi 5000 liraya 10 bin liraya arabayı kral yapıyordun.
Evet.
Şimdi 5000 liraya 10 bin liraya para değil artık abi sanayide. Daha arkadaşlar aracımızın etiketleri falan duruyor. Şöyle. Bak. Klima derecesi diyor yalnızca R134 kullanılmalıdır diyor. Adam haklıymış vallahi abi. Etikette yazıyor. Daha işte ötme var abi. Amcaoğlu gaza bassana abi.
İşleme yok.
Sen de seviyorsun etiketi be. Ha?
Efendim? Ben de severim.
Antifriz de var ha.
Var antifrizimiz var.
İnşallah abi.
Maşallah zehir.
Maşallah abi. Araba güzel abi. Yani iş görür araba. Ufak tefek masrafı var. İlla ki olacak.
Evet, evet.
Her arabada olacak. Senin arabayı alsak da biz masraf edeceğiz. Benim arabayı sen alsan da masraf edeceksin.
Yani. Sonuçta ikinci el.
Evet, ikinci el abi. Arkadaşlar arabayı gördünüz. Buraya kadar bir bekletiyoruz. Şimdi Abdullah abiyle özel duygusal şeyler görüşeceğiz biz. <laughs> Sonra açıyoruz. <laughs> Arkadaşlar şimdi fiyatı görüştük. Altın üstüne de baktık. Aracın altında yağ kaçakları var. Abdullah abi de bunu da görmedi.
Var, var.
Biz bir rakam anlaştık. Anasına da sordu. Gönlünü de aldık.
Evet, gönlünü aldık.
Her tarafında gönlü var. Doğru mu abi?
Evet, gönüllü, gönüllü.
Abi.
Alan satan hayrını görsün.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun abi.
Bir çuval demir verdik, altın olsun inşallah.
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Hayırlı.
Abdullah abiye söyledim. Abi bak ben sizi üzmek istemem. Kırmak istemem.
Evet.
Ne derseniz o olsun. Pazar gittik mi? Çok bir şey etmedik diye düşündüm.
Çok çok bir şey pazarlık etmedik. Dediğimiz rakama gitti gibi yani.
Allah razı olsun abi.
Cümlemizden inşallah.
Siz de inşallah paramızdan hayır görün inşallah.
İnşallah kardeşlerim.
Bereketli olsun. Anama da selam hürmetler.
Baş üstüne, baş üstüne. Sağ ol.
Benim için ellerini öp abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Abi hayırlı olsun inşallah.
Allah satan hayrını görsün inşallah.
Allah razı olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin inşallah.
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi. Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar çek abi. Europa'yı aldık. Bu da bize hayırlı olsun. İnşallah Allah utandırmasın.
Amin inşallah.
Abdullah abi sen şimdi bana IBAN veriyorsun.
He.
Aramızda kaparonun aslında adı olmaz.
Evet.
Adı olsun. Ben sana bir para göndereyim abi.
Olur olur kardeşim. Olur.
Satışta hepsini hallederiz abi inşallah.
İnşallah, inşallah.
Eyvallah abi. Arkadaşlar arabayı aldık. Şimdi ticaretimizi biz birkaç gün sonra gerçekleştireceğiz.
Evet.
Abdullah abi gel arabayı garaj indirecekler. Biz de gideceğiz. Abi tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Kapalı garajımıza koyacağız gene arabamızı.
Allah razı olsun abi.
Kardeşim gelip götürecek inşallah.
İnşallah abi. Teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Abi görüşürüz.
Bizim oğlan.
Baş tacısın.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Hadi bakalım abi. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Allah utandırmasın abi.
Bir çuval demir verdik, altın olsun inşallah.
Allah bin kere razı olsun abi. Sağ olasın abi. Teşekkür ediyorum.
Rahmetli babamla aracın lastiklerini yeni almıştık.
Heh.
Baba dedim, benim arabanın da lastikleri eski dedim. 4 tane de bana alıver dedim. Rahmetli benim borcumu bitiren de ondan sonra sana alıveren demişti dedim.
Abi gönlü kanıymış lan valla.
Rahmetli. Gönlü hani.
Valla Allah razı olsun.
Rahmetli öyle demişti bana.
Allah kanı kanı rahmet eylesin abi inşallah ya.
Sağ ol, sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Nasip işte, kime niyet kime kısmet, dünya malı hep kalıyor.
Evet, evet, evet.
Bizim de ne zaman öleceğimiz belli değil.
Bırakıp gitti her şeyi.
Evet, evet. Allah Teala yerini dinlendirsin abi inşallah.
Amin, amin sıttım. Sağ ol kardeşim.
Evet arkadaşlar, şimdi Europa'mızın sahibi Abdullah abi ve annesi geldiler. Noterde beni bekliyorlar. Biz de kapora vermiştik. Yüklü miktar kapora vermiştik. Paranın geri kalanı şöyle arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz notere, satışımızı alalım, bir gelelim bakalım abi. 11. notere geldik. Özledik ya. Arkadaşlar arabamızı aldık. Abdullah abi.
Ha kardeş yazım.
Paramızın bereketini gör. Hayrını gör inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi çok teşekkür ettik. Ana Allah
Hayırlı olsun.
Güle güle, <laughs> güle güle min olun.
razı olsun. Paramızın hayrını gör.
İnşallah hepimizde.
Bereketini gör inşallah.
Sen kazasız min.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyor.
Cumam geçer, 70 geçeyim ben.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cumaden.
Ver abi bizim anahtarı. Biz gidiyoruz.
İyi hadi.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Haydi hayırlı günler.
Son kez bakın arabanıza. Ben iyi bakarım buna. Şimdi bakıma sokacağız.
Hayırlı olsun.
Sahibi çok güzel bakıyor.
Şey et gari yıkattır gari.
Şimdi daha bakım yapacağız abi. Önce bakım yapalım.
Toza bak ya.
Benim
Toz da çok, evet.
Bak bir arkada şey var.
adam çok güzel bakar.
Silkeç daha var.
Tamam biliyorum abi. Haberim var abi.
Değiştirir.
Tamam abi. Hadi hayırlı işler abi.
Sıddık görüşürüz.
Abi görüşürüz. Ana hakkını helal ettin değil mi?
Helal olsun.
Gönlünde var.
Olma mı?
Sen de paramızın bereketini hayrını gör.
Arabaya görürse dayanamam ben. Dengesi kesti gözüm.
Tamam. Tamam hadi bakalım.
Hadi güle.
Abi görüşürüz.
Kapattık mı?
Evet arkadaşlar arabamızı şöyle aldık. Hayırlı olsun inşallah. Allah utandırmasın inşallah. 97 model 1.4 klimalı, hiç tüp takılmamış. Araç şöyle komple garajdaydı. Bakın araç biraz tozlu arkadaşlar. Klimalı, değişensiz, 5 yıllık aynı sahibinden. Bizlere hayırlı olsun inşallah. Allah utandırmasın. Bu videomuzdan bu kadar. Şimdi bakımlarına gireceğiz. Bakımlarını komple yapacağız. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer araçlarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.